Merhaba çocuklar. Bugün Kukuli'nin doğum günü partisi. Oğlumla çok güzel küçük bir pasta aldık. Birazdan şarkı eşliğinde mumumuzu üfleyeceğiz ve Kukuli'nin üçüncü yaş gününü kutlayacağız. Pepe, Niloya, Maşa, Kocayı, maymun, maymun. Kukuli'nin sesini çıkartır mısın anneciğim? Hadi bir tane müzik çalsın. Müzik eşliğinde kutlayalım hadi. Ne pasaklı, pasaklısın Kukuli. Kirlettin her yeri temiz. Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Kukuli. Alkış, alkış. Şimdi mumumuzu yakalım. Bir dakika anneciğim.
Ben yapacağım ben.
Tamam, ben yakacağım. Sen beraber üfleyeceksiniz. Tamam mı anneciğim?
Başka bir tane.
Hadi bakalım.
Başka.
Ay bir türlü yanmadı. Ah, ay, ay.
Bana gelmesin.
Ay, ay, ay. Diğerlerini de yakayım mı?
Yak yak yak.
Yanmadı, dur anneciğim. Heyecanlandım birazcık çocuklar, kusura bakmayın.
Mami.
Bu yanacak herhalde. Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Evet. Şarkımızı söyleyelim mi?
Dom.
Happy birthday Kukuli.
Di do yo.
Happy birthday Kukuli.
Ya ben ya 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 bak işte bak.
Happy birthday, happy birthday.
Bak işte bak.
Bir daha yapalım. Bir daha yakayım mı anneciğim? Tamam.
Ben bu sefer de yap.
Tamam. Ben yak ben yakayım, sen üfle, tamam mı anneciğim?
Hayır ben ben yapacağım, ver ver.
Tamam.
Versene versene.
Bir dakika anneciğim, bir dakika dur. Dur dur. Beni strese sokma anneciğim. Bir dakika. Ay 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 yaktım. Happy birthday Kukuli.
Nida.
Şimdi bir daha şarkı çal. Bir şarkı çal, kutlayalım. Hadi.
Bu ya.
Hayır, o tehlikeli, ben yapayım. Hayır.
Hadi yapsana.
Heh.
<laughs>
Happy birthday Kukuli.
Ver. Hadi bakalım. Hadi.
Happy birthday Kukuli.
Hadi. Hadi. Anne, anne bu sefer de, bu sefer de kaplan.
Aa, üfle anneciğim. Üfle. Ya.
Bak, kız kulesi başladı.
Aa, masal başlamış. Şimdi oğlum gel bir şarkı çal, oynayalım. Kukuli ile beraber. Hadi bir şarkı daha çalsın Kukuli anneciğim. Hadi. Bir şarkı daha çal. Heh. Zıpla kule kule kule, dans et oyna kule kule kule, hop ve dünya kule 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 kukuli. Alkış. Alkış anneciğim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay bay.